Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Öğrenciler saç tıraşı olabilmek için kuaförün gelmesini beklediler. Arkadaşlar, tıraş sözcüğü iki heceli bir sözcüktür ve bu sözcüğün ilk hecesinde ı sesi vardır. Ancak bu cümledeki sözcükte ı sesi yazılmamış tıraş sözcüğünde. Dolayısıyla birinci cümlede hata var. Bunu aldık. Yabancı turistlere kılavuzluk eden gençler birden çok dili iyi konuşuyorlar. Kılavuz sözcüğünün de ilk hecesinde ı sesi vardır. Fakat bu cümledeki sözcükte yani kılavuz sözcüğünde ı sesi yazılmamıştır. Burada da bir hata yapılmış. İkinci cümleyi de aldık. Yani bizim cevabımız 1 ve 2 A seçeneği oldu. Diğer seçeneklerimize bakalım. Kaldığı otel odasında eşyalarını koyacak doğru dürüst bir gardırop da yoktu. Arkadaşlar, buradaki da bağlaçtır. Cümleden çıkarırsanız anlamın bozulmadığını görürsünüz. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması doğrudur. Gardırop sözcüğünde de ikinci hecede ı sesi vardır. Yani burada bir ı sesi var. Burada da yazılmış, yani sözcükte yazılmış. Burada bir problem yok. Bunu geçtik. 1925'ten sonra yapılan inkılapları toplumumuz daha hızlı benimsemiştir. Arkadaşlar, 1925 sayısı fıstıkçı şahap dediğimiz sert ünsüzlerden biriyle yani ş sesiyle bitiyor. Biz buna ünsüzle başlayan bir ek getirmişiz ismin den halini ve buraya ten şeklinde gelmiş, yani benzeşme olmuş, yazılışı doğru. Biz bu ifadeyi 1925'ten şeklinde yazsaydık, den diye getirseydik eki, kesinlikle hata yapmış olurduk. Dolayısıyla burada bir problem yok. İnkılap sözcüğünde de ikinci hecede ı sesi vardır. Cümlede de bu sözcük doğru yazılmış. Burada da problem yok. Bu cümleyi de geçtik. Farklı klonlardan oluşan Avrupa devletleri bu farklılıklarla yaşamayı zenginlik sayar. Klon kopya demek arkadaşlar, aynı biyolojik özellikleri taşıyan insanlar için de klon ifadesi kullanılır ve bu şekilde yazılır. Burada problem yok. Avrupa sözcüğü zaten özel ad olduğu için büyük harfle başladı. Burada da problem yok arkadaşlar. Cevabımıza 1 ve 2 yani A seçeneği demiştik zaten.